Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. Daha doğrusu annemle beraber bir oyun oynayacağız. Anneciğim bugün dokunabildiğini anlayabilme oyunu oynayacağız. Koklama duyumuzu kesinlikle, yani burnumuzu kesinlikle kullanmayacağız. Sadece ellerimizle ne olduğunu
Bilemesem ne yapacağız?
bilemezsek bir sıkıntı yok, cezamız yok yani. Sadece kendimizi deneyeceğiz. Yani ellerimizi ne kadar iyi kullanabiliyoruz. Evet, o zaman anne ilk önce sen benim gözlerimi bağla. Ben seninkilerini bilmeye çalışayım.
Görmüyor değil mi?
Yok, gözükmüyor. Gözünü kendin kapatırsan zaten gözükmez. Anne çok sıkı bağladın ya. Tamam, gözükmüyor.
Çantamam mı?
Ha, çantandan çift şey koydun ya. Ne koyduysan onları bana vereceksin.
Geldi, geldi.
Ay, anne ne yapıyorsun? Korkucu bir şey değil değil mi? Anne! Anne versene elime. Anne ver. Anne. <laughs> Bu ne ya? Anne bu ne?
Bilmiyorum. Sen bileceksin.
Ha. Bu senin şey değil mi? Google'a anne dedikleri tavşancık şey değil mi?
Bildin.
Bildin mi? Tamam. O zaman şu an bir oldum. Al anne.
Bunu şöyle koyalım o zaman.
Koy. Rahat olabilirsin.
Geliyor, geliyor.
Anne ya içine koydun, geliyor geliyor çok korkuyor.
Geliyor, geliyor.
Anne yapma. Anne, anne.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Anne.
Geliyor.
Anne.
Geliyor.
Anne.
Geliyor.
Anne.
Geldi.
Anne yapma.
Eline koyuyorum. Geldi.
Bakayım. Bu ne? Ay, o ne?
Geldi. <laughs> Bilmiyorum.
Bu ne?
Sen bileceksin.
Anne bu ne ya?
Fare.
Fare bir keresinde kımıldar. Ha, bu şey değil mi ya? Ha bu şey. İçine sen baharat koyuyorsun. O mu?
Azıcık zorla.
Tuzluk bu ya.
Baharat, tuzluk bildin. Her neyse.
Bildim. İki şu an. Anne içine canlı bir şey koymadın değil mi?
Poşette canından canlı geliyor.
Ya anne.
Geliyor. Elle bakalım. Bul neymiş?
Nerede?
Şey de olabilir. Fare de olabilir.
Anne nerede? Yönlendirsene. <laughs> Anne. Bu ne? Bu ne ya?
O mu? Bilmiyorum. Ne olabilir o? Taş gibi da olabilir.
Ha. Tırnaklayabiliyoruz mu?
Ha.
Ne ya?
Koklama yok.
Evet. Bu ne? Ha. Bu biraz şeye benziyor.
Kivi.
Kivi dediğine göre patates. <laughs> Doğru mu?
Patates haşlanıp da yiyebilir mi?
Çünkü kivi... Hayır. Çünkü kivi şey oluyor, tüylü oluyor.
Bir tane daha var.
Bir tane daha mı? Ay o ne? Soğuk yenedeydi. Buz mu? O ne? Anne ne kadar değişik şeyler koymuşsun. Hep de dolaptan koymuş ha. Bu ne?
Bilmiyorum.
Harbi ya bu ne?
Bilemeyeceğim. Sen bileceksin. Daha seni bekliyor.
En son dolaba ne aldın sen?
Bilmiyorum.
Annem bilmiyor ya.
Sen bileceksin. Ben biliyorum da.
Ben hiç dolabı açmadım mı?
Belki yemişsindir.
Kayısı bu galiba.
Ne diyeyim?
Kayısı gerçi tüylü olur. Bu şey.
Şey değil.
Tamam bu kayısı değil mi?
Bilemedim. Neyse o da öyle sayılır.
Ney bu?
Bil. Isır bir bakayım. Isırınca bilirsin.
Isıra yok öyle de.
Olsun ya.
Bu ne ya?
Değil mi?
De o zaman.
Ne mi? Bilemedin mi? Bu erik.
Neydi ya? Erik biraz daha sert olur.
Erik.
Üf, tamam.
Açıp da bakabilirsin.
Yoğa bakmama gerek yok.
Görürsün, bakabilirsiniz arkadaşlar.
Güveniyorum sana.
Bir tane daha bir şeyim daha kaldı.
Yani şu an 4'te 3'ünü bildim sanırım. Zaten 5 tane bir şey var. Ya anne ya bu ne ya?
Sen görüyorsun gibime geldi. Sen görüyorsun gibime geldi ya.
Anne bu ne? Bu kokuyor. Bayağı bir şey bu ya. Değmeme gerek yok ya. Allah en nefret ettiğim şey sen evden çıkmadan önce üzerine sürüyorsun. Tütün kolonyasıdır kesin bu.
Dur bakalım.
Kolonya işte anne. Üzerine sürüyorsun tütün kolonyası.
Bildiler.
5'te 4 bildim arkadaşlar. Sıra anneme geçti. Ay uykum geldi.
Hele ben bilmiyorum hiç. Bakalım
Sanki ben biliyordum senin gördüklerini.
ne çıkacak.
Şimdi annemin gözlerini bağlıyorum. Gel buraya.
Google'u da izletseydin ya Google'uma bağlasan.
Olmaz. Google'u teyze etmeyeceğiz seni. İstiyorsan ama alabilirsin. Görüyor musun? Gözlerini kapat anne. Hile yapma.
Ay, görmüyorum tamam.
Tamam.
Tamam. Hı.
Sana öyle çok güzel şeyler hazırladım.
Yılan mılan olma, yılan mılan olmasın da fare gibi bir şeyler.
Hazır mısın? Hazır mısın? Senin için dışarıdan neler topladım.
Hazırım.
Aç elini. Aç. Aç aç. Ya açsana.
Korkunçlu bir şey mi?
Ya aç ben tutamam o zaman zaten.
Anam yumuşak.
Saçmalama.
Yumuşak bir şey ya.
<laughs>
Bu ne? Allah Allah. Ben bunu bilemeyeceğim. İçinde bir ses geliyor ama kum torbası gibi bir şey bu. Bildin mi?
Ağırlık torbası. Evet doğru, kum torbası.
Stres gibi.
Şu an bir de bir bildi.
İnşallah korkacak bir şey yoktur. Gözlerim bağlı da gözlerim acıdı ha.
Aç elini.
Elim mi?
Aç. <laughs>
Bu ne ya? Allah Allah. Sanki çivi mi lan bu? Beni mi çivileyeceğim kızım kız? Aynı şey ne biliyor musun? Duvara şöyle hani tutturuyorlar da o olur ya, dur hele.
Bir kameraya gösterir misin yaklaştırıp?
Dur. Dur hele. Dur.
<laughs>
Aa, bu şeye benziyor. Yalnız şu kulağımdaki şeyin gibi. Dur. Arkası sanki ney bu? Dur. Çivi de. Ha. Dur hele. Ha. Dur hele. Çivi mi la? Dur, çivi olsa bunun arkası böyle açıp açıp örtülmez. Dur Allah. Aynı şu çivi gibi ya, sanki duvara deli soğup da deldiğin matkap. Yok. Allah Allah, bu ne ya?
Hadi tahmin söyle artık.
Dur. Dur hele bir. Dur. Allah Allah dur. Şurasında Şurada şey var. Anam bu adamın kulaklarını deler. Kocaman dev şeyi var. Koskoca ya. Şöyle ettiğin zaman anam kulaklarım aşağı sarkıtır bu ya.
Bulamadın mı?
Buldum.
Ne?
Aha şöyle herhalde şu arkaya benzettiğim bak şu küpelerime benziyor.
Küpe değil o. Ver.
Küpe.
Küpe değil. Arkadaşlar bunlar kol düğmeleriydi. Erkeklerin gömleklerine geçirilen şey gördüğünüz gibi.
Ama ben de benim şu kulağımdaki küpelerden sanıyorum.
Evet.
Kulağımı deler dedim. Koca koca delikleri. Diyor vallahi Allah diyor. Bu karıların kulağına soktuğun zaman ne der? Allah Allah.
Hareket ediyor.
Şşt.
<laughs> Hareket ediyor. Hareket ediyor.
Kokusu bile bir şekil sanki. Ya. Şşt. Gülcan o ne ya?
Ay çok komik. <laughs> Hareket ediyor.
Kız bu Gülcan şey değil mi kızım?
Hareket ediyor.
Fare sıçan gibi şey neydi?
<laughs> Al hadi al. Bir şey yok. Korkma. Al.
Anam. Kız gene bir bıraksana. Kız bu akrep.
Bir dakika. Anne ben geliyorum.
Bu akrep. Kız bu ne? Akrep. Bu ne? Sıçan gibi.
<laughs>
Allah. Allah Allah. Dur abi. Bismillah. Allah Allah.
Hadi.
Kız ben bundan korktum ya.
Ben bir tane bir şey unuttuğum için tekrardan bir şey alıp da geldim.
Gülcan bu ne böyle? Bir yumuşak bir şey.
Anne sana bir kopya verebilirim istersen.
Yok ya.
Bu bizim oyuncaklarımızın arasında olan
Oyuncak.
oyuncak, <laughs> adı oyuncak.
Evet. Adam oyuncak mı?
Evet, adam oyuncak. Uçan adam gibi bir şey şöyle.
Ay aklım gitti, aklım gitti yumuşak sıçan fare dedim herhalde. Şey gibi.
Hazır mısın?
Korkutacak bir şeyler şey yapma ya.
Al hadi al. Korkma. Ah.
Ne böyle ya?
Anneme videodan önce dedim ki anne sen çok pis bittin.
Bu ne biçim neymiş kız bu? Allah Allah. Bu ne kızım? Aynı su tabancası gibi. Bu ne la? Bomba, sapan bombası. Bu ne biçim ya? Dur, içinde de bir şey var ama.
Ay.
Allah Allah, bomba bomba olmasın Gülcan.
Ama bomba olsa ses çıkartır.
Dur. Aha içinde bir ses. Gülcan sıçan bıçan koyma da devam içine.
İçini aç da bak bakayım.
Dur. Ben korkuyorum.
İçini açayım da bak hadi neymiş.
Ben kaçacağım.
Anne buraya gel.
Sıçan bıçan olmasın.
<laughs> Anne buraya gel.
He? Korkuyorum. Neredesin dur.
<laughs> Anne gelsene.
Masayı da bulamayacağım.
Sola gel, sola sola.
Solu sağı biliyor musun ki?
<laughs>
Dur hele. Oturdun mu?
Oturdun. Al al, aç, açayım sana.
Dur. Aç da kızım şey olmasın, korkunçmuş.
Dikkat et, dikkatli ol yoksa babam seni haşlar.
Babayın bir şeysi de neyi bu?
İçine bak, içine. Anne bilemiyorsan yuh artık.
Kızım bu babayın gözlüğüne benziyor.
Evet, doğru bildi.
Gözümü açsam da gözlerime vursam bir de ben nasıl olacak?
Şu an 4'te 3 bildin.
Bitti mi?
Hayır, bir tane daha var.
Anam, kızım korkacak şeyler koyma kız.
Ay anne. Ay. Şöyle gelsin. Hazır mısın? Aç elini. Açsana.
Çok korkuyorum.
Aç elini. Bir şey yok, korkacak değil.
Gene hep bir şeyler. Bu ne? Çekirge mi? Ay. Şşt. Ah kalbim kaldı. Kut kut atıyor. Şşt. O ne sıçan kafama mı tırmandı ya?
Al al. Al.
O ne?
Alsana. Bak bakayım.
Ne? Nerede hani?
Aha burada elimde bak.
Anam, anam kalbim gitti.
Ay.
Of, kalbimi ellesene, kalbim kut kut atıyor. Ah, kalbim atıyor öleceğim.
<laughs>
Kalp krizi tuttu.
Şu an değiyorsun o şeyi.
Anam. Şşt, o neyse çeker şu soyu ya öte git. Şşt, korkuyor öte. Şşt, ay. Anam. Gülcan kalbim duracak. Çek öte dedim şu soyu neyse.
<laughs> Neyse çekiyorum.
Of anam.
Durum 5'te 3.
Kalbim.
Gözünü açabilirsin.
O ne? Anam! Ay, o ne kız? O ne? Anam. Öf.
Ay.
Anam, o neydi? Uy. Hep iğrenç şeylerimi koyduk. Kız şu ne abi? Ay, kurt düşmüş gibi koltuğunun altına. Bak hele, bakın bakın, aynı kurtlanmış adamlar gibi.
Buydu. <laughs>
Kızım ondan biliyorum ben korktum. Niye ya?
Bir tahmin edebilirsin kolayca diye demiştim ama annem diyemedi bile.
Ay anam. Korkuyorum ben onu.
Evet, oyunu ben kazandım. Anne, ceza olarak bunu eline alabilir misin?
Kızım onun karaltısından ben korkuyorum.
<laughs> Neyse o zaman hadi anneme ceza vermeyelim, ceza yok dedik.
Aa, şundan neyse şundan oynayayım şöylece.
Tamam. Hadi veda edelim ama.
O da ne güzel.
Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz kanalımıza.
Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Teşekkür ettim. Ana bu ne biçim bir şey ya? O kadar da.